Anadolu'muzun her köşesi ayrı bir güzelliğe sahiptir. İşte bu güzelliklerde yıllarca nice hikayeler yaşanmıştır. Anlatacağımız hikaye de bu şirin şehirlerin birinin bir beldesinde geçer. Azim ve sevgiyle öğrencilerine kendini adamış, öğretmenliğin kutsallığına inanmış bu eğitimci, önüne çıkan acı tatlı olayları örnek teşkil edecek şekilde karşılaması bizlere birer ibret sahnesidir. Eyüp öğretmenin hikayesi de bisikletiyle yeni bir günün sabahında erkenden okul yolunda başlar.
Baksana, uzaktan gelen Eyüp öğretmen değil mi?
Ta kendisi. Acaba acelesi mi var? Hızlı gidiyor.
Daha ders saatine de var ama.
Sen onu bilmezsin. Öğrencilerine çok düşkündür. Öğrencilerinden hep önce gider.
İşin doğrusunu istersen onun başarısını takdir etmemek elde değil.
Al benden de o kadar.
Bir şeyiniz var mı?
Yok hiçbir şeyim. Birazcık başım ağrıyor o kadar.
İstersen hastaneye götüreyim.
Yok yok, gerçekten bir şeyim yok. Siz benim şu çantamı verin, çantamı. Yardımlarınız için teşekkür edeyim. Ben yavaş yavaş okuluma doğru gideyim.
Hayırdır Eyüp Bey, niye bisiklet elinde geliyorsun?
Merak edilecek bir şey yok müdürüm. Küçük bir kaza işte.
Geç kalınca size bakmaya diye çıktık.
Evet öğretmenim, sizi merak ettik.
Evet Eyüp Bey, biraz önce soramadım. Nasıl bir kaza oldu?
Evet müdürüm, küçük bir kaza geçirdim. Arabayla çarpıştık da.
Geçmiş olsun öğretmenim.
Sağ ol yavrum. Allah'a şükür daha kötüsü de olabilirdi.
Haydi Eyüp Bey, tekrar sana geçmiş olsun.
Sağ ol müdürüm.
Ben odamdayım. Bir durum olursa bir öğrenci gönder ver bana.
Tamam müdür bey, tamam. Bir durum olursa ben size öğrencimden haber ederim. Sınıfımızın kapısına bakıyoruz değil mi yavrum? Ha böyle. Hadi yavrum. Yavrum sen bize kadar git de yengen benim üzerime bir şeyler göndersin, al da gel. Hadi yavrum. Yavrum sen de sınıfına gir, ben şimdi geleceğim, tamam mı? Çocuklarım hayırlı sabahlar.
Sağ ol.
Çok sağ olun çocuklarım. Aman çocuklar, sokaklara girdiğiniz zaman çok dikkat edin. Trafik kazası yapabilirsiniz, araç çarpabilir. Tamam mı yavrum?
Tamam öğretmenim.
Çocuklar bugün dersimizin konusu fendi. Ama bu trafik kazasından dolayı trafik dersini yapalım hep beraber. Tamam mı yavrum?
Tamam öğretmenim.
Çok süpersiniz.
Çok iyi olur öğretmenim.
Tamam yavrum.
Bilmediklerimizi de öğrenmiş oluruz öğretmenim.
Tamam yavrum. Otur. Çocuklar isterseniz bu konuyu Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir açalım. Bize trafik kurallarından bize bir şeyler öğretecek bir yetkili göndersin. Hep beraber öğrenmiş olalım. Kalk yavrum.
Öğretmenim bir de müze bilinciyle ilgili çalışma vardı.
Tamam yavrum, otur.
Öğretmenim, biz bu çalışmalara nasıl katılacağız?
Yavrum bu konuları ikinci derste detaylı olaraktan ele alırız. Çocuklar teneffüsten sonra ikinci dersimize devam edeceğiz. Şimdi çıkabilirsiniz yavrum. Tamam. Çıkın hadi. Çocuklar, şimdi beni iyi dinleyiniz. Biz okul müdürümüzle beraber bir toplantı yaptık. Evlerde olan eski eşyalarımızı, eski tarihi değerlerimizi okulumuzun sınıfımızda toplayıp okulumuzun sınıfının bir köşesinde tarihi müze köşesi olaraktan hazırladık. Sizlerle bunu paylaşacağız. Çocuklar şimdi bu evlerinizde kullanmış olduğunuz atık piller, yani bitmiş pilleri toparlayıp onları tabii sağa sola atmıyoruz. Onları toparlayıp geriye dönüşüm adı altında, çünkü onlar dünyamız için çok zararlı şeylerdir. Geri dönüşümü sağlamamız lazım. Ama evinize gittiğiniz zaman derslerinizi çalışıyorsunuz. Biraz tabii oynuyorsunuz, ondan sonra ders çalışıyorsunuz. Tamam. Müdür bey, gelebilir miyim?
Buyurun.
Müdür bey, bir şey söyleyecektim.
Eyüp Bey otur. Eyüp Bey zaten kaza yaptınız. Buyurun oturun.
Peki müdürüm.
Buyur Eyüp Bey, ne vardı?
Çocukluklarla trafik dersi yapacağız da. Hani diyorum Milli Eğitim Müdürü'yle bir görüşseniz.
Çok güzel olur. Peki de yapmamız gereken nedir?
Müdürüm bize bir trafikçi gönderseler. Bir de müze bilinci üzerine okulda bir sergi düşünüyoruz müdürüm.
Sen merak etme, ben anlatırım.
Alo, buyurun. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü.
İlçe Milli Eğitim Müdürümle görüşmek istiyorum. Müdür Bey yerinde mi acaba?
Kim arıyor? Az bekler misiniz, kendilerine haber vereyim. Müdürüm, Türkgöz İlköğretim Okulu Müdürü sizinle görüşmek istiyor. Buyurun görüşün.
Buyur Ziya Bey.
Okulumuza trafik dersi verecek bir yetkili istiyoruz.
Evet Ziya Bey, devam edin, dinliyorum.
Eyüp Bey çocuklarla birlikte.
Sizi anlıyorum Ziya Bey. Çok güzel olur. Siz merak etmeyin, hallederiz.
Müdürüm, bir de iki tane projemiz var. Bir müze bilinci üzerine projemiz var, bir de çevre bilinci üzerine projemiz var. Bu konularda da biz okul olarak
Ziya Bey, hem sizi hem Eyüp öğretmeni şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Özel sürücü kursu mu? Bir görevliyle görüşebilir miyim? Ben İlçe Milli Eğitim Müdürü Rifat.
Eyüp Bey projemizi çok beğendiler ve hayırlı olsun dediler.
Sağ olun müdürüm, ben kalkayım.
Müsaade senin hocam. Hocam belediye başkanı aradı. Hocam, arşivden bir yel değirmeni resmi bulmuşlar. Müze köşesini onu da büyütür koruz.
Çok iyi olur müdürüm.
Rıza! Rıza! Evde misin? Ben Eyüp öğretmen.
Ah öğretmenim sen miydin?
Bendim kızım, evet.
Buyur öğretmenim.
Babana bakmıştım kızım. Baban evde mi?
Tarlaya gitmişti, daha dönmedi, neredeyse gelir.
Babana nenenden kalma dikiş makinesini soracaktım. Duruyor mu acaba?
Kullanılmayan hurda makinayı mı?
Evet kızım.
Ne yapacaksın işe yaramayan makinayı ki?
Okuldaki müze köşesine koyacağım. Babam verirse tabii.
Niye vermesin ki, zaten bir işe yaramıyor. Aa işte babam da geliyor.
Yardım edeyim Rıza amca.
Dur dur öğretmen bey, zahmet olmasın. Kızım şunları alır mısın içeri?
Rıza amca bıraksaydım da yardım etseydim size.
Eyüp Bey, sizler memleketin değerli insanlarısınız. Değerli evlatlar yetiştiriyorsunuz. Öpülecek ellere sahipsiniz. Bırakın da bu işleri bizler yapalım. Siz önemli görevlerinizi yapın. Vatana hayırlı evlatlar yetiştirmeye bakın hocam.
Rıza Bey, sizlere de yardımcı olmamız gerekmez mi?
Öğretmen bey, isterseniz bu akşam kahveye gelin. Orada konuşuruz, anlatırız. Olmaz mı?
İyi olurdu da bu akşam eve bir şeyler alacağım.
Hocam misafir falan mı gelecek?
Biliyorsunuz ya, oğlum askerden dönüyor. Ona erzak bir şeyler alacağım.
Hocam uğramanızın sebebi neydi?
Annenizden kalan dikiş makinesini okula müze için isteyecektim Rıza Efendi.
Hocam zaten bir işe yaramıyor. Hiç değilse böyle değerlendirilmiş olur. Ben de çok sevinirim. Hocam istersen şimdi hemen alıp getireyim.
Rıza Efendi acelesi yok. Ben haber ederim kızınız Kevser'e, o okula getirir.
Peki Eyüp Bey.
Ben sizi bekletmeyeyim Rıza Efendi. Ben de gideyim şu eve erzakları alayım, yoksa Gülnaz Hanım beni akşama eve almaz.
Peki görüşmek üzere. Peki.
Selamünaleyküm Mustafa Efendi.
Aleykümselam öğretmen bey.
Mustafa Efendi, bana oradan yarım kilo kıyma verir misin?
Şimdi hemen hazırlarım.
Öğretmen bey, Ali'nin tezkereye gelmesi yakın galiba.
Yakın ya Mustafa Efendi, kısmet olursa haftaya tezkereye gelecek.
Yoksa bu kıymayı onun için mi alıyorsun?
Evet Mustafa Efendi, aynı düşündüğün gibi. Kısmet olursa askerden dönüşünde bir mevlüt okutacağım.
Öğretmen bey, Allah şimdiden mevlidinizi kabul etsin.
Mustafa Efendi, Allah razı olsun. Hele bir oğlum askerden dönsün.
Buyurun öğretmen bey.
Teşekkür ederim Mustafa Bey. Borcumuz ne kadar?
Bu kıyma da Ali kardeşimiz için bizim hediyemiz olsun.
Mustafa Efendi, madem öyle uygun gördünüz, Allah razı olsun. Mustafa Bey teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Hadi güle güle, gene bekleriz.
Eyüp Efendi, sen hala onlarla mı ilgileniyorsun? Yatıp dinlensen.
Haklısın Gülnaz Hanım da bunlar da önemli şeyler. Yarın öğrencilerle okulda müze köşesini oluşturacağız da onun telaşesi var.
Sen yine de yatıp dinlensen, zaten çok yoruluyorsun.
Gülnaz Hanım sen yat. Ben şu muhtarlığa kadar bir gideyim de muhtarı görmem gerekiyor yarın için.
Vakit geç olmadı mı?
Biliyorum vakit çok geç oldu ama görmem de gerekiyor. Hem muhtarı da okulumuzun müze köşesinin açılışına davet edeceğim.
Tamam madem o zaman sen işini git gör. O, biliyorsun nasıl olsa oğlumuz da birkaç gün içinde askerden dönüyor.
Tamam Gülnaz Hanım. Oğlumuz hele bir askerden gelsin, ilk işimiz mevlid okutmak zaten.
İnan Eyüp Efendi, oğlumu ben de çok özledim.
Gülnaz Hanım, siz benim ceketimi verin de ben bir gidip geleyim o zaman.
Tertip, bugün çarşı iznine çıkıyor muyuz?
İyi olur tertip ya. Ben de aileme telefon edeceğim zaten.
Tamam. Osman kardeş, Bursalı Yusuf'a da söyleyelim de beraber çıkalım çarşıya.
Çok iyi olur vallahi ya. O da zaten dertleşmek istiyordu.
Allah.
Hep beraber dertleşiriz.
Çok iyi olur be.
Tertipler hayırdır, sabah sabah ne konuşuyorsunuz?
Yusuf'um hoş geldin. Biz de senin dedikodunu yapıyorduk.
Hayırdır?
Çarşıya beraber çıkalım diyorduk ya.
Çıkalım iyi olur ya.
İyi olur.
Telefon konuşması falan yapacağım. Ailemle görüşeceğim. Hem dertleşiriz.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
İyi olur.
Bölük komutanından izin alalım da hep beraber çıkalım.
İyi olur, çıkalım.
Tertip sen de bölük komutanla konuş, biz de hazırlanalım en iyisi.
Girin. Buyurun evladım.
Komutanım, biz arkadaşlarla çarşı iznine çıkacaktık.
Nöbetleriniz yoksa çıkabilirsiniz.
Hayır komutanım, yok.
O zaman nöbetçi subaylarına söyleyin de izin kağıtlarınızı hazırlasınlar.
Emredersiniz komutanım. Başka emriniz yoksa çıkabilir miyim?
Çık. Çık da yalnız ailenle de görüşmeyi unutma Ali.
Komutanım, zaten her çarşıya çıkışımda ailemle görüşüyorum. Bugün görüşmeyebilirim.
Yoksa ailenle aranda bir durum mu var?
Hayır komutanım, herhangi bir durum yok. Zaten haftaya tezkere alıyoruz.
Sen yine de fırsat bulursan ailene görüşmeyi ihmal etme.
Emredersiniz komutanım. Siz öyle istiyorsanız görüşürüm. Sizden de selam söylerim.
Söyle tabii, iyi olur.
Sağ ol komutanım.
Ali! Ali evladım! Duymadı herhalde. Yarın operasyona çıkacağımı söyleyecektim. Ama söylememem daha iyi oldu herhalde. Morali bozulur yarın. Operasyon bu. Ölmek de var, kalmak da. Ne olsa yarın öğrenecek.